Efendim bazen gergin, bazen naif bir performans ama baştan sona Oscar'lık, kusursuz bir oyunculuk. Ekiplere yangın ihbarında bulunan kadın bir yandan alevler arasında kalan karpuzuna üzüldü, bir yandan da yangına yol açanlara söylendi. Ama işin altından öyle bir şey çıktı ki izleyince pes diyeceksiniz.
Ayakkabım ayakkabım hepsi yandı ya. Bir karpuzu da yedirmediler ya. Allah belasını versin bunların.
Bir yandan yiyemediği karpuzuna üzüldü, bir yandan çalıları yakanlara söylendi.
Şerefsizler geçerken sigara sıktılar diyorlar. Bunu izmaritini attılar.
Ardında kanıt bırakmadığını sanıp bol keseden sallasa da foyası ortaya çıktı. Yangını onun çıkardığı anlaşıldı.
Mobese de yok buralarda. Mobese olsa direkt gözükürler.
Manavgat itfaiyesi çalılık alandaki yangın ihbarına gitmişti. Müdahale devam ederken kameralara bu kadın takıldı. İddiasına göre yangına sebep olanları görmüş, çok da öfkelenmişti. Verdi veriştirdi, duyarlılığı karşısında herkes hayran kaldı.
İşte öyle attı defoldu gittiler. O kadar da ilan veriyorlar ateş atmayın diye.
Aklı yiyemediği karpuzundaydı. Telefondaki kişiye uzun uzun üzüntüsünü anlattı.
Karpuzum da burada kaldı ya. Karpuzu yiyemedim ya. Çocuklara birer dilim verdim.
Kamera yok diye ayıflandı. Kanıt olmadığına emindi.
Mobese de yok buralarda. Mobese olsa direkt gözükürler.
Ama yanıldı. Ekipler o görüntülere ulaştı. Yangına piknik yaparken kendisinin sebep olduğu ortaya çıktı.
Abi benim telefonum da dinlemedi. Polis beni de dinliyor. Çekmene gerek yok.
Oyunculuğuyla Oscar'lık performans sergilese de gözaltına alınmaktan kurtulamadı.
Şerefsizler geçerken sigara sıktılar diyorlar. Bunu izmaritini attılar.